Hepinize selamlar, ben Aymizuha. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun adı Strike Force Kitty iki. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yine bir flash oyunu. İşte burada tilkiler kedileri vuruyor. Tilkilerle kediler arasındaki bir savaşı anlatıyor. Şimdilik kısacağım müziği. Ee, burada tilkiler işte bizim kalemize giriyorlar. Ee, büyük bir ordu ve şu Foxilla adı verilen şerefsizle. Bizim kral da bunu görüyor. Sonra bizim komando çıldırıyor ve diyor ki krala.
Kralım, tilkiler köyümüze saldırıyor. Bu saldırıyı bitirmenin tek yolu eğittiğimiz asker kedileri deniz yoluyla tilkilerin kasabasına göndermek. Tamamdır. Elimizde oynayabilecek başka bir kozumuz kalmadı. Yolunuz açık olsun askerler. Bu görevi başaracağınızdan eminim.
Kahverengi beni bekle oğlum. Ve destekliyor. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi oynarken daha da anlayacağınızı düşünüyorum eğer anlamayan varsa. Zaten şimdi anlarsınız muhtemelen. Şu oynanış şeklinden. Zaten illaki görmüşsünüzdür bunu. Görmemenize imkanı yok bence. Şöyle savaş mekaniği bu şekilde mekanikler ama benim hoşuma gidiyor. Ve benim oyunda çok sevdiğim bir şey var. Grind sistemi. Grind sistemi. Arkadaşlar aşırı güzel bir grind sistemi var oyunda. Bak şimdi göstereceğim size. Grind derken neyi kastettiğimi bilmeyenler için de anlatacağım. Şimdi ilerleyelim. Burada kıyafet giydiriyoruz işte. Bunu da direkt sürükle bırak yöntemiyle. <coughs> Sonra spor. Burada skilllerimizi arttırıyoruz. Hazır girmişken arttıralım da bunları. Tamamdır. Şimdi ben burada girmeyeceğim. Direkt oyuna başlayacağım. Şimdi bak ilk bölüme geldik. Normalde biz eşyaları bölümü bitirerek alırız ya. Diğer oyunlarda da böyledir. Şimdi bak ben bu elemanlarla bir fight'e gireyim. Bunu size göstereyim nasıl bir grind'ın olduğunu. Şimdi ben bu elemanlardan item düşürdüm ya. Menüye çıktığımda bu itemlar bana gelmiş oluyor. Yani bölümü geçmeme gerek kalmıyor. Bu açıdan çok iyi. Yani oyunun grind sistemini seviyorum o yüzden. Neyse şimdi dümdüz bir ilk bölümü geçelim. Daha Alaaddin falan vardı ileride. Onlarla savaştırmadı oyun. İyi, bu elemanları da tamamladık. Şu Kick Patowski ile Alaaddin'i de Alaaddin yalnız alalım. Kick Patowski yalnız. Ben Patowski dedim. Oğlum ne izlerdim ya. Disney'de çıkıyordu sanırım. Çok seviyordum ben Kick Patowski'yi. Kaykay sürüyor diye havalı buluyordum kendisini. Ama benim için öyleydi. Kaykay sürmek havalı bir şeydi. İyi, bu elemanı da aldık. Resume demeye gerek yok. İkinci bölümü zaten açtık. Şimdi bak. Diyor ki tüm kediler için aynı şeyi söylüyor. Artı bir artı iki okey.
dört iki dört iki, bunda artı üç. Ben bunu verdim. Şapkada üçe dört bu ikisi için. Üstte iki dört iki dört, tamam. Şimdi bakın bir dakika, şu kaldı. Silah almayan var mı? iki iki. Tamam, sana vereceğiz. Ya da senin canın falan var, sana verelim. Şimdi sadece güce ve cana oynarsanız rahat rahat oluyorsunuz, onu da söyleyeyim. Ama biz şimdilik full gücü oynayacağız. İlk boss'u falan geçtikten sonra veya ilk boss'ta can oynayacağız. Bu arada fark ettiniz mi? Bak Naruto, Kakashi, Sasuke ve Sakura var. Benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi o yüzden burası ama onun için birazcık yetenek açmak gerekiyor. Yetenek sistemini de anlatacağım size birazdan nasıl işlediğini. Şunları güzelce indirelim. Ya çeşitlilik çok fazla bak. Çıktığı döneme göre gerçekten iyi bir oyun bu arada. Hatta ben bu oyunun bir versiyonunu hatta satın almıştım. Onun da videosunu çekmiştim de kayıt bozuldu. Onu hiç atamadım. Belki onu da atarım ama bu oyunun devamını isterseniz, güzel bir ilgi gelirse atarım onu da. Şöyle bu arada e, maviler mesela daha çok veriyor. Zaten biraz önce oyunun başında demişti bize oyun. <coughs> Tek sıkıntı şey. Mesela oyunu bitirmeden menüye giderseniz balıkları kabul etmiyor. Şimdi size skill olayını anlatayım. Çünkü burada gereken skill'ler falan olayı konuşamıyorum. Olayı var. Şimdi bakın şurada zaten birkaç demiş. Atıyorum mesela bize gerekecek şu teleport skill'i. Skill'i. Var mı buna sahip? Yok. Hemen şu bölümü geçelim mi? Göstereyim size. Burada da Adventure Time karakterleri var. Onlardan elde edeceğiz. Tabii yolda bunlarla karşılaşacağız. Şu şapkalı olan Willy Wonka galiba. Ama elinde kahvesi var. Elinde kahve olan bir karakter kim olabilir? Dizilerden, filmlerden falan var mı ki? Bana ilk gördüğümde Willy Wonka geldi aklıma şapkasından ötürü. Ya bak kanka bu ne ya? Allah'tan eski oyunki gibi değil ya. Eski oyunda süt var. Süt bitince ölüyorduk. Hadi oğlum. Tamam. Ya bırak balıkları da saysın ya. Ne olur ne olmaz şimdi. İşimize yarayacak zaten baya. Özellikle boss fight'larda çok yarayacak. Tamamdır. Şimdi bak teleport için mesela bu eleman gerekiyor ya. Bunun da artık dog. Şimdi burada ışınlanma gerekiyor ya. Biz bunu artık sahibiz. Mesela bu skill neye yarıyor? Işınlanmaya, ama şu bir gerçek mesela. Dog'un sadece kafası ve altı var ya. O dışında yani Dog'un setinde olmayan başka bir şey takarsak skill aktifleştirilemiyor, bozuluyor.
Onu da belirtelim. Ben şimdi göstermek için yaptığım karakteri bir tık daha güçsüzleştirdik aslında. Hatta öldük. Vermeyelim bu arada. Bakın bunlar seviyeler. Birinci, ikinci, üçüncü seviye şeklinde oradan gelenler. Şimdi ikinci seviyeden biz bir devam edelim. Şimdi her şeyi bir çıkaralım ya. Biz bir baştan dizelim şimdi. Hmm. iki üç iki üç olacak herkese. Öndeki adamın nişancılığı vermeyeceğiz dedik. O yüzden sen direkt kılıcı al. Üstü sen al. Üstü sen al. Üstü sen al. Başlığı sen al. Başlığı sen al. Birinciye dön. iki dört. iki üç. üç dört. O zaman bunu alıyorsun. bir iki sen daha şeysin, bunu alıyorsun. Sen daha yakınsın, bunu alman gerekiyor. Tamam. Başka silah çıkarsa vereceğiz. Çok manyak tipler oldu. Geçelim buraya. Burada bak Lara Croft var. Lara Croft'un üstü çok iyiydi sanırım, üst tarafı. Assassin's Creed'le burada da Halo var. Assassin's Creed ile. Geçtiler lan içimizden. İkisinin de kafa başlığı geldi. Bir geçiyorum o zaman. Güçlenip geliriz. Bir tane çıkarsa tamam, bir tane de çıkmadı. Biraz Türkiye'ye benziyor, böyle bir ve üç kavga falan atıyoruz. Burada zaten iki yüz balık var yani. Çok rahat geçeriz diğer bölümlere. Şimdi biz her halükarda sana şimdilik bunu vereceğiz. Şimdi bir veriyor, iki veriyor, bir, bir, iki. bir, iki verdiği için bu daha iyi. iki, bir veriyor şuna. Şimdi ikinciye döneceğiz. Vermeyip de işe yarayan yok. Tamam. Devam et bu bölüme. Bu bölümden ama bu bölümden kazancımız yok. İkinci bölüm daha iyi. Ben artık çıkaramıyorum o yüzden çok fazla ama yine elinden geldiği kadar oraya da anime içeriği çıkarmaya çalışacağız bakalım. Şimdi özellikle onları oynayacağım. O yüzden aslında buraya gelişip gelebilirdik. Ve oyunda bir bug var. Normalde iki kişinin üstünden atlayamıyorsunuz. Tek kişideki gibi olmuyor. Ama bunda onu yapabiliyorsunuz. Yani oyunun bug'ı, iki kişinin üstünden atlayabiliyorsunuz. Tamam, ticket kazandık. Ne olduğunu göstereceğim birazdan.
Sasuke, Sasuke. Ölme ihtimalimiz yüksekti zaten, normal. Belli. Tamam, çok normal, sıkıntı yok. Ticket'lardan da bu normal ticket'lardan üç tane eşya çıkıyor. Tamam. Peki temel reis falan çıktı. Bunlar sonraki bölümden mi? Aynen. Okey. Şimdi dördüncü bölümden eşyalar çıktı. Kick hariç hepsine vereceğim. üç üçmüş. iki bir. üçe dönelim. bir bir. Okey. dörde döndük. Boş. üç boş. ikiye döndük. Şimdi bak. iki yüz ya. yetmiş beş yetmiş beş. Ya bunları direkt yüz yüz çalıştırsak da olur bu arada. Şimdi biz hala aynı devam edeceğiz. Burayı alacağım ben ya. Ben daha önce yaptım. Yapmadığım bir şey değil. Daha önce buradaki kompu almıştım. O yüzden rahat çalabilirim diye düşünüyorum. Şimdi sandığı açtığım için gerek yok. Sandıkta da grind yapamıyoruz. Ha, o kadar da değil zaten. O kadarlık da olmasın hatta direkt. Geçtik mi geçemedik ya. Oha. Lan. Yanlışlıkla düştüm ya. Lan. Ya bir insan sırf çay içmek için düşer mi ya? Bir dakika ya. Şunu bir koyalım da yukarıya. Vallahi bak öldürtüyor bizi. Tamamdır. Biliyorsun. E öldük ki biz. Gerçi Sakura her zaman gibi hiçbir işe yaramayacağı için. Ama Kakashi bize, yani Sharingan'ı Kakashi'nin geçiyor içimizden. Ah, Sasuke'nin saçı.
Gelelim dörde. Hadi bakalım. dörde direkt girelim buradan. Tamam, hemen ilk grind'ımızla bölüme giriş yaptık. Ama burada grind denir mi denmez. Çünkü denmez. Sebebi yok. Şimdi tekrardan. Bu kez Archer değil, bir sonraki elemana. Önceki skill gerekiyor yine. Okey. Şimdi bu kez kazıklar var. Evet, o ünlemlerden kazık çıkıyor. Ve canımızı bayağı götürüyor bu arada. Tamam. Aman beşinci seviyeye geçmemiz lazım. Boss fight'e gireceğiz. İşte Foxzilla bak, bas, başta bahsettiğim eleman. Şimdi göreceğiz. Ama bu Foxzilla değil. Foxzilla buydu sanırım. Bu taşlaşmış Foxzilla. Bu biraz farklı sanki normalinden. Mesela ilk oyunda o biraz önce fırlattığı var. Alamadık değil mi ya? Full güce basalım bence. Saf güç. Zaten çok vuramıyor bize bu. Bot. Oha. Adama saldıramadık. Yine canını güzel götürdük ama. Fena değiliz de. Oğlum ciddi misin lan? Ama ben farklı bir son düşünmüştüm. Şöyle. Yani burayı öyle ya da böyle alacağız çünkü başka çaremiz yok. Hmm. Bir daha gireceğiz. Bakalım gücü oynayınca neler değişecek. Hadi bakalım. Oha, elli sekiz mi vuruyoruz biz? yirmi sekiz ha. elli sekizi vursak zaten geçeriz içinden çok erken bir şekilde. Bas bas bas, füze yeme. Ya oğlum kediler Suriye'ye döndü, bu ne ya? Hasarları fazla, canları az. Ya burada yok ama ama burada şey fazla. Mavi olanlar fazla. Biz buradan bayağı bir balık toplayacağız o zaman. Grind'ımız fena. Hatta şöyle yapacağız. Geçen arkaya doğru. Ben bunu hiç düşmedim. Ver kick. En azından şurayı açabiliriz. Buraya girebiliriz. Doğru. Ben bunu hiç düşünmedim. Bak chest de var. Ama üç ve dört atıyoruz da işte bizimkiler hemen ölecek.
Yapacak bir şey yok. Bir daha gireriz. Buraya da gireriz. Şimdi sadece balık toplayalım o zaman. Farklı yerlere gidelim. Kimseye dalaşmadan. Çünkü o farklı yerlerde şunun saklandığı yerler gibi çok gerekecek muhtemelen. Aynen. Ver bundan. Şimdi bir dakika. Görünmez blokları bununla görüyormuşuz. Alaaddin'i de buna ver. Alaaddin'e sihirli lambayı satalım. Ama dur, kike gerek yok burada. Sağlam bir karakter yap bize hemen. beş, dört, iki, üç, iki, beş, dört, altı. beş, üç, beş, beş. Tamamdır. Gidelim hemen buraya. Yine kimseyle didişmeyeceğiz dediğim gibi. Chest'imizi de alacağız. Alanları da alacağız. Hepsini indireceğiz. Hop, geçtik buradan da. Çıkalım şuraya. Şuraya da gidelim. Tamamdır. Şimdi oldu işte. Ama üçlü combo var burada. İnşallah ölmeyiz. Öyle de bilirmişiz. Öldük. Neyse, en azından farklı şeyler. Ne geldi ayrıyeten? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Şimdilik burada bırakalım. Bu bölüm bu kadar olsun. Sonraki bölümde devam ederiz. Boss'u falan yeneriz sonraki bölümde. Ee, eğer bu içerik hoşunuza gittiyse bunu like'larınızla ve yorumlarınızla gösterir, gösterebilirsiniz. Eğer direkt kanalım hoşunuza gidiyorsa da abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.